Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün hesaplarımdaki ölü kutuları açacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Şimdi birinci ölü kutumuz ne çıkacak? İçinden 9 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi diğeri 9 yazdı yine. Kesin hiçbir şey çıkmadı. Aha, 6'da Chester çıktı. Chester çıktı. Chester çıktı. Chester çıktı arkadaşlar. Chester çıktı. Demek ki çıkıyormuş onlardan. Şu oyuncu rozetimizi de alalım. Başka hesaplarda 79 elmasımızdan fazla varsa şey alabiliriz. Şunlardan bir tane. Şimdi diğer hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi dükkandan diğer ölü kutuyu alacağız. Bundan 96 var. 96 tane elmasım var. 2 tane alacağım. 18 yazdı. 18 yazdı. 18 yazdı. 16'da parlıyor. Rosana'ya kostüm çıktı. 13, 12. 18 yazdı. Hiçbir şey mi çıkmaz? 18 yazdı. 18 yazdı. 18 yazdı. Şimdi bu hesaptan açacağız. 2 tane. Önceki hesapta diğer ikisini açmayı unuttum. 9 yazdı. Ne çıktı? Hiç. Aha, bir şey çıktı. Pearl çıktı. Pearl. Pearl çıktı. Pearl, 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 Pearl. 10 yazdı. 7'de parlıyor. Aksesuar bro. 3'te parlıyor. Bro kostüm. Bu Brock ne ya? 2 1 tam. Pearl çıktı. Pearl. Pearl. Neredesin Pearl? Şimdi diğer hesaba geçeceğim. Geldik bu hesaba şimdi.
Ölü kutu. 9. Bir şey görememişsinizdir çünkü çok hızlı geçti. 9. 4'te parlıyor El Primo kostüm. One Primo. Bir tane daha var. Yokmuş. Göstereyim hemen. Şimdi bir hesapta 79 elmasım vardı. Onunla gideceğim. İki tane daha mektup alacağım. Geldim şimdi. Bu hesapta şey var. İki tane daha açacağız. Mistik mi? Hayır, o Postland Star. Dükkan. Satın alma onayı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hiçbir şey çıkmadı. 9. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ama Chester çıktı, Chester.